Arkadaşlar, bugün size İsrail nasıl kuruldu onu anlatacağım. Bu arada kanalımız 167 abone olmuş. Çabuk 1000 aboneye de ulaşacağız. Arkadaki teller derseniz de köpek var. Evde köpek var. Kafasını kıracağım ben de. Çok sinirlendim. Her zaman avlıyoruz. Ses gelirse korkmayın. Hem motosiklet sesi hem de onun sesi. Burada çok araba geçiyor. Hadi o zaman başlayalım. 20. yüzyılda hem Orta Doğu hem de Doğu coğrafyası hem dünya açısından düzenlenmesi beklenen Filistin toprakları uzun zaman Osmanlı'nın elindeydi. Napolyon dahil çözümler sordu. Yani Napolyon dünyanın Fransızların unutamayacağı ve dünyanın unutamayacağı birisiymiş. Öyle birisi. Yani devam edelim. Kuzeyde Lübnan, güneyde Kızıldeniz, batıda Akdeniz ve doğuda Suriye'yi sınır olan ülke Yahudilere göre Filistin kendilerine vaat edilmiş bir ülkedir. Fransız ve dünya unutulması Napolyon Yahudilerin ülkesine kurulmasına istemişti ve teklifi reddedildi. Ancak 100 yıl sonra Seçil'de yani meclis gibi bir şey, Türkiye'de olan meclis gibi bir şey oluyor. Ancak teklifi yine ortaya attılar. Yahudiler kendi ülkesini kurması çok güzel bir şey olabilirdi. Bunun büyüme nedeni Avrupa'ydı. Çünkü Avrupa artık onlarla bir ilişki kurmuştu. İsrail nasıl kuruldu? Osmanlı'nın elindeyken İngilizler savaş açtı ve zafer ilan ettiler. 1918 yılında resmi olarak işgal ettiler. 1920 yılında Milletler Cemiyeti bölgesi İngilizler bırakılımın istedi. İngilizlerin gelmesini istedi. Çünkü İngilizler fethetmişti. Yani Birinci Dünya Savaşı onların da işine yaramıştı. Yani bir de şöyle bir şey var. Yavaş yavaş İngilizler, Yahudiler bundan önce 15 sene de 25 bin Yahudi geldi. Sonra 1917'de 40 bin kişiye ulaştı. Ve 40 bin kişiye ulaştığında artık daha da hızla gelmeye başladılar. Ve bu sayede Yahudiler orayı fethetmeye başladılar. Şimdi ise Herkes susmuş. Mitingde geziyor, tozuyor. Her şey umurunda değil. Bir de şöyle bir şey var. Maymun çiçeği diye bir şey çıkmış. O da var. Yani dünya şu anda bir deney yapıyorlar gibi. Ne oluyor lan? Köpek sesi çıkarıyormuş. Ben de diyorum ne oluyor? Bir de yani bunu düşündünüz mü bilmiyorum ama bir de şöyle bir şey var. Maymun çiçeği de büyük bir sıkıntı. Maymun çiçeğinin oluşması ateş, baş ağrısı, aşırı halsizlik ve baş dönme. Yani benim kulağım ağrıyor, başım dönüyor, karnım ağrıyor, ateşim çıkıyor. Yani maymun çiçeği yoktur da. Hatta su çiçeği aşısı olmuş. Umurumda değil. Evet. İsrail yine istediğini yapıyor. Her şeyi yapıyor. Bir de şu var. İsrail bu sayede büyüdü. İngilizler sayesinde büyüdü. Filistin onları yanına çiğnedi. Yahudiler oraya gitti. Ve orada düşünün. Bizde şu anda Suriyeliler varsa onların evine dediler ki çıkın gidin, biz buraya geçeceğiz dediler. Ve bu sayede geçtiler. Kanala abone olmayı, like atmayı ve tintin yapmayı unutmayın. Herkese görüşmek dileğiyle. Bye bye.